Değerli vatandaşlarım, bugün yirmi dört Nisan. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte İttihat ve Terakki Yönetimi ve İçişleri Bakanı dönemin Talat Paşa, Türk ordusunu arkadan vuran, Türk yerleşim yerlerini basarak cinayetler işleyen Ermeni çetelerini ve Ermeni çetelerinin arkasındaki lojistik desteğini kesmek amacıyla tehcir kararını almış ve uygulamıştır. Bu kararla Ermeni kökenli yurttaşlar imparatorluğumuzun yaşadıkları bölgelerinden alınarak yine imparatorluğun başka bölgelerine ama Rus ordusunun yaklaşmakta olduğu bölgelerden uzak noktalara götürülmüşlerdir. Bu arada bu arkadan vurma, saldırı ve ihanetlerle ilişkisi olmayan Ermeni kökenli yurttaşlarımıza ise hiç dokunulmamış, hiç huzursuz olmalarına izin verilmemiş. Onlar nasıl yaşıyorlarsa yaşadıkları ilde, ilçede, köylerde o şekilde varlıklarını huzur içinde sürdürmeye devam etmişlerdir.